Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu ek eylem. Şimdi ek eylemle ilgili ufak tefek sıkıntılar yaşıyorsunuz. Yani aslında zor bir konu değil. Gerçekten değil. İki tane görev var. İsme gelir, fiile gelir. Bu kadar. İsme de gelse, fiile de gelse çekim ekidir. İki türlüsünde de farklı görev olacak tabii ki. Sonuç itibariyle birinde isimde, birinde fiilin üzerinde kullanacağız. Ama yine de zor bir görevi yok. Neymiş o görevleri bir bakalım. Önce 4 tane ekimiz var ek eylemde. İdi, imiş, ise, dır, dir. 4 tane ek eylem ekim var. Şimdi bu niye böyle ayrı? Şundan dolayı. Ek eylem ekleri içinde düşebilen ek budur. Ek eylemin geçmiş zamanı ikisi. Ek eylemin şartı, ek eylemin geniş zamanı. Şöyle diyeceğiz. Ek eylemin geniş zaman eki düşebilir. Ve bu da ayrı bir soru çeşidi. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem eki kullanılmamıştır? Ya da ek eylem eki düşen bir sözcüğe yer verilmiştir gibi sorularla da karşınıza çıkartabiliyorlar. Şimdi iki görev var dedik. İsme gelir, fiile gelir. Önce bir isme getirelim. İsim soylu sözcükleri cümlede yüklem yapar diyoruz. Bu doğrudan hani görevin tanımı, açıklaması diyelim. İlla şöyle de var. Hani ismin üzerinde şu eklerden birini gördüğünüz zaman ek eylem kullanılmıştır diyebilirsiniz. Birebir aslında tam bir yüklem olmasa da cümlede hani genelde işi budur. Bir de sakın bak, ismi yüklem yapar dediğimiz zaman sakın ismi eylem yapar olarak algılamayacağım. Öyle olursa yapım eki olur çünkü. Öyle bir görevi yok. Ek eylem çekim ekidir. Ne demek bu? Hani böyle söyleyince karışıkmış gibi geliyor ama olay şu. Cümlenin yüklemini buldun. İsimse ek eylemin birinci görevidir. Bitti. Bu kadar. Şimdi birinci cümle örnekten gidelim bakalım. Arabası evin önündeydi. Ögeler kısmı da önemli. Hani yüklemi doğru bulmak da önemli burada. Bunun yüklemine önü ek eylemde sadece şunu alsam bile aslında işime yarar ama tabii ki doğru alalım biz. Hani tamamını alalım. Evin önü. Evin önü isim tamlaması. Belirtili isim tamlamasıdır. Ne yaptık? Bu cümlenin yüklemi isim tamlaması oldu ve ek eylemin geçmiş zamanıyla çekimlemiş oldu. Bunu şöyle sorular soruyor size. Diyor ki şimdi aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem ek eylem eki alarak dur pardon yanlış kurdum cümleyi. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem eki alarak cümlede yüklem olarak kullanılan bir isim tamlaması yer almaktadır? Bir zamir yer almaktadır. Bir ne bileyim edat öbeği yer almaktadır gibi sorular soruyor. Bu aslında biraz böyle kafa karıştırmaya yönelik kurulan cümlelerdir. Aslında diyor ki bana Hangisinin yüklemi zamirdir? Hangisinin yüklemi isim tamlamasıdır? Olay bu aslında. Hani ek eylem eki alarak cümlede yüklem olarak kullanılan bir isim tamlaması. Ek eylem dedi, isim tamlaması dedi, yüklem dedi. 3 tane konuyu size tek bir cümle içinde soru olarak verdi. Kafayı karıştıran şey de bunların hepsini aynı anda kullanması. Aslında istediği şey ne? Dediğim gibi. Hangisinin yüklemi isim tamlamasıdır? Bitti. Bu kadar. Sakince okuyacağım soruları. Sakin sakin, hani adım adım ilerleyin bu tarz şeylerde. Bu. İkinci cümlemin yüklemi. Hafta sonu yaptığı tek şey uyumak. Geldim buraya. Uyumak. Şimdi uyumak, hani makı attığım zaman kök olarak baktığımda fiil. Tamam. Ama mekmak burada ne eki? Mastar. Yani isim fiil. Yani fiilimsi eki. Fiilimsiler artık isim soylu sözcüklere dönmüş kelimelerdir. Unutmuyoruz. Burada yüklemim fiilimsidir. Ve uyumak dedim bak, şunların hiçbirini kullanmadım. Kullanmadıysam o zaman bu ek eylemin geniş zamanıyla çekimlenmiştir diyoruz. Uyumaktır şeklinde olacak orada. Kullanmak zorunda değilim. Kullanırsan yanlış olmaz ama kullanmadığın zaman da niye bu burada eksik şeyi olmaz. Soru olarak karşınıza çıkabilir. Hani dedim ya demin, işte aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem eki düşmüş bir sözcük vardır? Mesela düşmüş, kullanılmamış. En yakın arkadaşım sensin. Bu cümlenin yüklemi sensin. Bir de ögelerin bulurken hani kim, ne, neyi, kimi sorularını soruyoruz ya, bazen böyle cümle bulurken döndürerek sormamız da gerekebiliyor. Sen kimsin falan gibi diye de sorup hani özneyi o şekilde de bulabilirsin. Şimdi yüklemle işimiz burada. Sensin yüklem. Sen, ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlar kişi zamiridir. Yüklemin bu sefer zamir oldu. İsim soylu sözcük. Sensin dir. Yüklemi buldum. İsim soylu bir sözcük. Üzerinde <coughs> bu dört ekten herhangi biri kullanılmamış. Ekleyebileceğiniz tek ek, ek eylemin geniş zamanıdır. Dır burada yine düşmüş, kullanılmamış. Buralar eskiden cennet gibiydi. Bu cümlemin yüklemi gibiyi tek başına alamıyorum. Edat. Edatlar tek başına anlamlı olan sözcükler değildir. Yanındaki isimle sözcükle birlikte söz grubu oluşturur. Şöyle aldık. Cennet gibi. Yüklemimin türü edat grubudur diyorum bu sefer. Yine ek eylemin birinci görevi çünkü isim soylu bir söz grubu. Dün izlediğim film güzel değildi. Değili yine tek alamıyorum. Yine edat. Güzel değil olarak aldık.
Burada da şimdi edat grubu demeyeceğim. Edat grubudur. O kısım doğru da başka bir şey söyleyeceğim. Değille ilgili olarak. Değil için şunu söylüyoruz. Ek eylemin olumsuzudur. İşte aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylemin olumsuzuna yer verilmiştir dediği zaman değil kelimesini arayacağız. Zaten isim cümlelerini olumsuz yaparken değil, yok, sız. Hani bunları kullanıyoruz. Fiil cümlesini olumsuz yapmak için zaten mma olumsuzluk ekimizi kullanacağız. Karşı komşumuz sevimli bir ihtiyardı. Şimdi yüklem. Sadece ihtiyar değil. Neden? Bu ihtiyar nasıl bir ihtiyarmış? Sevimli bir ihtiyar. İsme nasıl diye sorduğumda aldığım cevap sıfat. O yüzden burası komple yüklemimin türü sıfat tamlamasıdır. Burada sıfat tamlamasını yüklem olarak kullandığım için yine ek eylem görevindedir. Yani mevzu şu. Yüklemi buldun. Yüklem isim ya da isim soylu herhangi bir sözcükse ek eylemdir diyoruz. Bu kadar. Başka bir şey yok. Birinci görev bu. İkinci görev fiile gelir dedik. Fiile gelip, yani basit zamanlı bir fiile gelip birleşik zamanlı hale getirir onu. Basit zaman ne demek? Fiilin üzerinde bir tane kip eki olacak. Haber kipi, dilek kipi fark etmez. Ne gelirse gelsin. Bir tane olursa basit zamanlı olur. Yapıyla sakın karıştırmayın. Yapı başka bir şeydir. Fiilimin üstünde tek kip varsa basit zaman. Birleşik zamanlı yapar diyorum. Fiilin üzerinde iki tane kip eki olursa da birleşik zamanlı ya da çekimli olur. Zaman ve çekim aynı. Onu unutmayın. Şimdi yapalım bakalım. Gelir. Geniş zaman. Bir tane kip olduğu için bu basit zamanlı şu an. Gelirmiş dediğimde geniş zamanın rivayeti oldu. Bitti. Birleşik zamanlı oldu. Gelse. S şart. Tek kip, basit zaman. Gelseymiş artık birleşik zamanlı oldu. Gele. EA istek kipi. Tek kip olduğu için basit zaman. Geleymiş dedim. İsteğin rivayeti oldu. Bu rivayet, hikaye şart olabilmesi için dışarıya gelmesi lazım onların, unutmayın. Bir kip basit zaman, iki kip birleşik zaman. 1, 2, 1, 2. Bitti bu kadar. Basit zamanlıydı, birleşik zamanlı oldu. Miş dediğim zaman rivayet olur, budur. Hikaye yapalım bir de.
Geliyor. Yor şimdiki zaman tek kip basit. Geliyordu dedim. İki kip oldu. Birleşik zamanlı oldu. Şimdiki zamanın hikayesi. Gelmeli, melimalı gereklilik. Gelmeliydi dedim. Gerekliliğin hikayesi oldu. Gelmez, mezmaz geniş zamanın olumsuzudur. Gelmezdi dedim. Geniş zamanın hikayesi oldu. Hani olumsuz olması çok önemli değil. Sonuç itibariyle yine geniş zamandır. İkişer kip olduğu için yine birleşik zaman yaptım. Ek eylemin ikinci görevi de bu. Şart yapalım bir de. Gelir, geniş zaman. Gelirse geniş zamanın şartı. Gelmiş, duyulan geçmiş zaman. Gelmişse duyulan geçmiş zamanın şartı. Gelecek, ecek acak gelecek zaman zaten. Gelecek zamanın şartı. Bitti. Ek eylemin ikinci görevi de bu. Birinci görev isim soylu sözcüklere gelir. İkinci görev basit zamanlı eylemi birleşik zamanlı yapar. Bitti, bu kadar. Şimdi bir de şu soruya bakalım. Hani iki görev ya, bunu size sorarken sadece bu şekilde sormuyor. Demin şurada kurduğum cümle şeklinde de soruyor. İşte hangisinde ek eylem eki alarak cümlede yüklem olarak kullanılan bir zamir yer almaktadır dediği zaman şunu işaretle. İşte ek eylem eki alarak cümlede yüklem olarak kullanılan bir isim tamlaması bulunmaktadır. Bunu işaretle gibi. Hani soruları basitleştirin. Hani şey yapmayın, gözünüz korkmasın, basit olarak görmeye çalışın. Şimdi burada da diyor ki hangi cümlede ek eylem farklı bir görevde kullanılmıştır? Farklı görev, iki tane görev var zaten. İsme mi gelmiş, fiile mi gelmiş? Ona bak diyor sana. O kadar. A'da aralarındaki en büyük problem güvendi. Şimdi bir de burada bu kelimeye dikkat. Güven, eski, bakayım başka var mı? Yok. Bu kelimeler ortak köktür aynı zamanda. Kökteş diyoruz. Yani cümlesine göre hem isim hem fiil olarak kullanılabilen, sesteşle karıştırmayın. Sesteş değildir ortak kökler. Anlamları aynıdır. Anlam değişmez. Mesela güven kelimesi. Burada aralarındaki en büyük problem güvendi dediğin zaman isimdir. Sana güvenmiyorum dersen fiil olur. Anlam değişmedi ama cümleye göre isim ya da fiil olarak kullandım. Burada ismin üzerine gelmiş. Birinci görevde kullanılmış. Çocuğun ayakkabısı çok eskiymiş. Buradaki de eskimek değil. Eski, yeni. Yeninin zıttı olarak kullandığım için burada yine isimdir. Eskimiş deseydi o zaman fiil olacaktı. Eskiymiş dedim, yine ismin üzerine geldi. Buralar gerçekten güzel yerlermiş. Yer zaten isim. Yine ismin üzerinde kullandım.
Yarın önemli bir toplantım var. Var isim. Var kelimesi yine isim ya da fiil olarak kullanılabiliyor. Bir yerden bir yere ulaşmak anlamında kullanırsam fiil olur. Yokun zıttıysa isimdir. Burada yokun zıttı olarak kullanıldığı için isme gelmiştir. Ve aynı zamanda bir şey de var burada. Hani düşme olayı diyoruz ya, vardır. Geniş zamanın, ek eylemin geniş zamanı düşebilir demiştik. Düşme olayını kullanmış burada. Son cümlemde sana bu konuda hiç güvenmiyormuş. Gel şimdi buradaki güven eylem oldu. Yormuş. Şimdiki zamanın rivayeti. Bunların hepsinde ismin üzerine geldi. İsimle birlikte kullandım. Ama son cümlede iki tane kip kullandım. Bunlar birinci görev, bu da ikinci görev. Yani farklı görevde kullanılma burada. Bu ve buna benzeyen, şöyle genel görün bir daha. Sorular karşınıza çıkar. Pardon, şunu unuttum. Şöyle bir şey gördüğünüzde gelmiştir, gitmiştir, duymuştur. Hani fark etmez. Önemli olan oradaki dır kısmı. Sakın birleşik zaman demiyorsunuz. Ona çok dikkat edin. Niye? Dır diye birleşik zamanım yok. Neyim var? Rivayet, hikaye, şart. Birleşik zamanın genişi diye bir şey yok. Burada tek kip olarak şunu kabul ediyorum ve buraya basit zamanlı diyoruz. Oradaki dırdır işte olasılık ya da kesinlik anlamı katmak için kullandığımız bir ek olarak kabul edeceğiz. Öyle söyleyelim. Birleşik zaman olarak sakın almıyorsunuz. Ek eylemimiz bu. Şöyle bir daha bir göz gezdirin. Evet, karıştırdığınızı biliyorum ama rahatlıkla yapabileceğiniz bir konudur aslında. Biraz hani dikkatli okuma ve fazla soru çözmeyle halledemeyeceğiniz bir şey değil. Tamam mıdır? Bugünlük bu kadar. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Ders çalışmayı ve soru çözmeyi unutmuyorsunuz. Her seferinde söylüyorum bunu. Unutmayın sakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.